Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kümesimizden merhabalar. Ekranda gördüğünüz bizim fosforlu cevatımız. <laughs> Kendileri 5 parmak bir horozdur arkadaşlar. <laughs> Bakın şimdi, evet, işte bu yakışıklı. İşte bu yakışıklı 5 parmak bir horozumuz. Şimdi ben bu horozumdan çok memnunum. Bunun bir de yeşil ağ olanı var. Diğer taraftaki tavukların içerisinde o da. O 5 parmak değil ama aynı böyle ufak bir horoz. Neden memnunum? Ona detay vereyim. Şimdi benim farklı cinslerde ilk sonuçta buraya hobi olarak oluşturduğum için aa bu güzelmiş deyip aldığım horoz cinslerim çok oldu. Böyle kütleli gösterişli falan. Fakat onlar mesela iki tane çilli horozum var. Arda arda tavuklara bindiklerinde, hani horozladıklarında mesela arda arda bindikleri için kütleleri de yoğun olduğu için arkadaşlar bir süre sonra tavuk şey yapıyor, sendeliyor yani. Şimdi yumurta tavukları genelde çok böyle etli olmuyor. Hani daha cılız tavuklar olduğu için bu sefer hani baş edemiyoruz. Bir de çok kavgacı oluyorlar. Şimdi bu Cevat'tan ben çok memnunum. Bir kere küçük ve şirin görüntü olarak. İkincisi kütlesi çok yok arkadaşlar. Tavuğu yormuyor. Yani tavuğa horozlayıp indiğinde tavuğu herhangi bir şekilde yormuyor. Ufak tefek olduğuna bakmayın, inanılmaz da şey yapıyor yani. Halledebiliyor, yapabiliyor. Şimdi dün eşim bana hediye bir horoz daha getirdi. Ben henüz buna isim koymadım. Ama buna ben Tiridine Bandım demek istiyorum. <laughs> Bu da 5 parmak arkadaşlar. Bakın. Renklerinde ufak biraz daha siyah ağırlıklı sadece diğerinden farklı olarak. <clears throat> Sakalları da siyah bu arada bunun. Cevat biraz daha şeydi. Bunun biraz daha tepesinde de tüyler var. Sanki biraz melez gibi de geliyor. Bilmiyorum. Cevat'ın tepesinde tüy yok. Bunda var. Ama 5 parmak olarak bir tane daha almış olduk bu şekilde. Ben bunlardan inanılmaz memnunum. Dediğim gibi tavuğa yormuyor. Biraz daha hani daha şey oluyor. Tavuğa zarar vermiyor. Arda arda 2-3 kez de horozlasa tavuğa hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar. Herhangi bir zarar dokunmuyor. Mesela şöyle paçalı küçük tavuklarım vardı benim. Göstermiştim daha önceki videolarımdan bilen bilir. Bakın bu Hanife mesela. Şerife burada yumurta yatışında. Zarifem var bir tane de. Mesela bu onlar için daha iyi tabii ki ama diğer tavuklar için de çok daha iyi. Dediğim gibi yani küçük oldukları için herhangi bir şekilde tavuğu yormuyorlar. Bu arada benim mavi yumurtalarımın, civcivlerim bakın. Bunları da dün eşim almış. Böyle ayrı bir yer yaptık, koydum onları. Horozlu tavuk da artık bilmiyoruz, bakacağız ne çıkarsa diye. Ama bunlar da yine mavi yumurta olarak aldık. Hanife. <laughs> Hanife ile çok iyi anlaşıyor. Zarife Cevat'ı seçmişti. Hanife de Tiridine Bandımı seçti. Gözüken o ki. Tipe bak ya. Sen nasıl bir yakışıklısın ya. Renk geçişlerine falan bayıldım. <laughs> Kafasındaki perçemlere, sakallara bakın ya. <laughs> Çivcilerimiz de bu şekilde. Gayet sağlıklı gözüküyorlar şu an itibariyle. Cevat bir şey söylüyor. Efendim Cevat. Cevat tabii eşlerini kıskanıyor şu an. Muhalefet oldu ona çünkü.